Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Stars'ta yeni bir sneak peek paylaşıldı. Hemen ben mikrofonu çekmeye çalıştım. Şurada şöyle hemen ben konuşmadan fazla konuşmadan hemen olaya geçiyorum. Burada resim verilmiş. Brawl Stars ana sayfasından gerçek şeyinden vermişler. Demişler ki şurada baştakileri çevirmeye çalışacağım. Look for yazmışlar. Bak diyorlar. Sonra Summer of Monster. Bu canavarların yazı. On YouTube for more sneak peek videos. Sneak peek videosu diyor. Burada fotoğraf var. Buradaki Yengeç Kral Tik, ee, örümcek bir hmm, yeni Max skin'i, ben onu fazla söylemediğini söylemeyeceğim. Ve Surge. Bunların hepsi burada yer alıyor. Şöyle bir karakter var. Karakter çok değişik. Jackie'yi andırıyor. Çünkü şuradaki hmm, orada bir tane Jackie'nin bildiği, bindiği şey var. Şu kazması mıdır? Cihazı, matkap, matkap. Matkap var. Matkap galiba. Derece ve derece var. Bir gözlük. Bir gözlüğü var. Bir kask takıyor. Elleri bir robota benziyor. Böyle böyle devam ediyor. Buradan bakıldığında Max'in ayakkabısında şöyle bir şey var. Max'in işareti. Yeni gelecek Max'in bir şişesinde, enerji şişesinde hiçbir değişiklik yok. Orada söyleyemedim. Dilim dönmedi. Şurada bir resim var. Bir dinozor görüyorum ben baktığımda. Dinozor var. Bir de şurada bir dinozor. Kalan yerde de şuralar falan. Şu, şurada kalan yer olacak. Şurada. O tarafa bakın. Baktığınızda bir değişik bir şey var. Ben göremedim. Ben orada biraz sonra çekerim, sizle paylaşacağım inşallah. Sonra şurada da bir tane resim var. Ama Max kapatmış orayı. Onda da değişik bir şey var. Şunun Jackie olduğuna kesinlikle eminim. Kesinlikle değil de yani emin gibiyim. Çok çok benziyor.
Birinin şurada bir attığı böcek orada. Çok örümceğe benziyor. Tick'in kafası. Surge'ün şurada bakalım. Gözlüklü, gözlüksüz hali burada. Evet, orada bir tane. Şurada da gergedana an, andıran bir şey var. Boynuz. Bildiğiniz gibi gergedanları şöyle bir boynuz olur. Ben çizemedim. Ona çok benziyor. Şimdi bir durduruyorum ben bunları, hemen bir iyice böyle yakınlaştırayım, size göstereyim bunları. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, ben iyice yakınlaştırdım. Şuradaki Brock'u andırıyor bana. Dur biraz. Brock'a çok benziyor. Bayağı Brock Brock. Şurada zaten çok net bir şekilde dinozoru görmek istiyorsunuz. Alta iniyorum. Bir yol var. O da basit bir şey. Bu gözden kaçırmadığımız bir şey zaten biliyorsunuz. Şurada da yıkık dökük derken bir yer vardı. Max'in şeyin altında. Bakıyorum. Buraydı galiba. Ay, yıkıkmış. Ben yanlış görmüşüm. İşte şuraya dikkatli baktığımızda yeni gelecek Brock skin'i burada çok basit bir şekilde bence görünmüyor da. Yani bu var gibi, yani şurada bir tane roket var gibi. Brock olabilir. Şurada bir yine o bizim kafalarda olan o çarpı işareti yeniden görünmekte. Görünüyor. Dinozor zaten çok basit bir şekilde görünüyor. Arkadaşlar bu videoyu ben çok zor çekmeye çalıştım. Bana bir like atarsın çok sevinirim. Bye bye.